Merhaba, ben Doktor Alparslan SAÇIKARA. Özel Okmeydanı Tıp Merkezi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Genel cerrahi dediğimizde her ne kadar ismindeki genel kelimesinden dolayı her şeye baktığı zannedilse de özellikle ağızdan başlayarak yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsaktan oluşan sindirim sisteminin cerrahi işlem gerektiren hastalıklarına bakmaktadır. Aynı zamanda makat bölgesindeki genel olarak basur diye isimlendirilen hastalıkları da kapsamaktadır. Kasık ve karın bölgesindeki fıtıklara, aynı zamanda tiroid organının başta guatr olmak üzere diğer cerrahi işlem gerektiren hastalıklarına da bakmaktadır. Derinin üzerindeki ve derinin altındaki küçük kitlelere, derideki benlere, bununla birlikte yaygın olarak yapılan ülkemizde sünnet işlemini de yine genel cerrahlar yoğun bir şekilde yapmaktadır. Kliniğimizde tüm bu saydığımız hastalıklar ve işlemler uygun, temiz ve steril şartlarda yapılmaktadır. Sağlıklı günler dileriz.